Börfh motor temizleme spreyini aracınızın motor yüzeyine uygulayarak tertemiz bir görünüme kazanabilir ve parlak bir duruşta elde edebilirsiniz. Şimdi ürünü uygulamadan önce 20 saniye boyunca iyice çalkalayacağız. Bunu yapmamızdaki amaç içerisindeki kimyasalın iyice karışması, kirli yüzeylere nüfuz etmesi ve kökten bir temizlik sağlaması. Ürünümüzün kapağını açtık, 20 saniye boyunca çalkaladık ve daha sonra 20 santimetrelik bir mesafeden motorumuza doğru püskürterek uygulayacağız. Yıkamak istemezsek temiz bir bez ile şöyle üst taraftan bütün motordaki parçalarımızı silebilir, temiz bir görüntü de elde edebiliriz. Tabii ki bu işlemi yapmadan önce ürünün yağlı ve kirli yüzeylere işlemesini bekliyoruz. İşledikten sonra mikrofiber bezle üst taraftan şöyle silerek gerçekten güzel, temiz ve parlak bir görüntü de elde edebiliriz.